Değerli takipçiler, videolarda hep şöyle sorular soruyor. Dolabım soğutmuyor. Dolabım soğutmuyor. Şimdi bizim telefondaki arkadaşlar da müveccin değil. Ezbere bakıp dolabınızın şunu, ya ben Fatih Usta'ya uğraşacağım ya, Fatih Usta'ya uğraşacağım, Fatih Usta efendim yok servis, onun Allah belasını versin diyen müşteriler var. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Buzdolaplarının soğutmamasının birçok sebebi var. Kimi buzdolabı soğutmaz, motoru yanmıştır, 3500-4000 TL tutar. Bu görmüş olduğunuz buzdolabına biz 2021'de 2 sene önce buzdolabına motor taktık, ücretini aldık. 2 yıldan beri tüketicimiz kullanıyor. Tüketicimiz bize dedi ki Fatih Bey herhalde yine motor yandı, dolabımız soğutmuyor. Geldik baktık, dolabımızın fan motoru kilitlenmiş. Bu fan motoru buradadır. Şurası soğutur. Bu fan motoru da buradaki soğutan soğukluğu alarak üfleyerek çalışması lazım. Şu an fan motorumuz kilitli olduğu için zayıf bu. Elektrik her zaman bunun hızlı bir şekilde döndürmesi lazım. Bu dönemiyor. Dönemediği zaman da dolapta soğutma eksikliği olur. İki türlü soğutmama şekli vardır. Bir müşteri der ki buzdolabımın ne altı ne üstü ateş gibi oldu, hiç çalışmıyor. Gelirsin bakarsın, tespit yaparsın, motor. Ama buraya baktığımız zaman biz buna ne arızası diyoruz? Bu dolabımda soğutma yetersizliği var, zayıflaştı. Eğer dolabımızın difriz kısmı motor anında yandığını kabul edin. Dolabın arızalı olup olmadığını üst taraftan en fazla bir hafta sonra anlarsınız. İçerisi eksi 22, 28 her neyse dondurduğu için anında bir saatte 2 saatte çözülmez. Nasıl saklama termosları var? Sabahleyin çayı koyuyorsun akşama kadar gidiyorsa bu da buzdolabı strafor köpük ve içinde bir de oldukça et, kemik, şu bu balık her neyse kütle halinde olduğu zaman erimesi bir hafta 1,5 haftayı bulabiliyor. Misal 1,5 hafta deyip atmayalım da bir yalanımız ortaya çıkar. Şimdi fan motorumuzu değiştirdikten sonra tüketicimizin sıkıntısı, şikayeti giderilecek. Onun için sizden ricam, Allah razı olsun. Şöyle bir bilgi de söylemek istiyorum. Şu fan motoru çalışmazsa dolap soğutmayı yetersiz yapar. Şuradaki sensör arızalı olsun, dolap soğutmayı yetersiz yapar. Burası buzlanma, karlanma olur. Dolabımızın gazında kaçak vardır. Evap delinmiştir. Yavaş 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 gaz çürür gider. Motorumuzun basıncı zayıftır. Motor komple çalışmıyordur. Motorun yanında fan motoru var. Bakın bundan yaklaşık size hemen şunu da şöyle bir gösterelim. Ebru Hanım şöyle bir alalım telefonu. Şöyle gelin.
2 sene önce takılan motor da bu. Bizim taktığımız, bizim işçiliğimiz kompresör, fan motoru. Eğer şu fan motoru çalışmaz ise dolabımız zayıf soğutur. Bu fanın amacı burada nedir? Burası ısınıyor ateş gibi. Buradaki ateş gibi ısınan ısıyı buradaki fanın alıp götürmesi gerekiyor. Motor bu. Yani uzun lafın kısası şöyle alalım Ebru Usta. Dolabımız şöyle. Şuraya şu kısmı almayalım. Uzun lafın kısası tüketicilerimiz bazen bilgi eksikliği olabiliyor. Şimdi doktora gidiyorsun, doktora şöyle bir cevap veriyorsun. Hastayım ben. Doktor diyor ki oğlum, çocuğum, kızım, evladım, bir tanem, balım. Hastasın da şikayetin ne? Başım ağrıyor, kalbim ağrıyor, içimde yanma var, böğrüme böğrüme vuruyor, kalbim sıkıştı, kendimi duvarlara bir vuracağım, dişim ağrıyor. Hastalığın birçok sebebi olduğu gibi onlar o işin doktoruysa bizler de bu işlerin doktoruyuz. Müşterinin şikayeti o kadar önemli ki hastalar için doktora gidildiği zaman da hasta eğer kendini adam akıllı ifade edemezse doktor sapıtır. Hocam neyiniz var? Ya bilmiyorum ki işte bir doktora gideyim, bir tane teyze varmış yıllardır doktora gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor göz doktoruna. En son göz doktoru buna bir tane camı olmayan gözlük veriyor. Heh, Allah razı olsun hocam, şimdi her yeri cam gibi görüyorum. Ulan camı yok. Meğersin psikolojik hasta. Bu şekil hastalarda olabiliyor. Şimdi dolabımızın fan motorunu taktıktan sonra tüketicimiz dolabını güzelce kullanacak. Bize de inşallah Allah razı olsun diyecek. Bizim de şöyle bir yapımız var. Biz işi yaparken tüketicimizin hem böreğini yiyoruz, hem parasını alıyoruz, hem Allah razı olsun diyoruz, hem de bizi eşe dosta tavsiye ediyor. Biz de bu tüketicilerimize binlerce kere teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Evet değerli takipçiler, dolabımız yapıldı. Herkesin genelde %80 dolabında şurada bir düğme var. Bu düğmeye bastıktan sonra şimdi içerideki duyacağınız ses ilk geldiğimizde çıkmıyordu. Şimdi iyi bakın, 15-20 saniye içinde bakın lamba kapanınca fan çalışacak. Birazdan çalışacak ve başladı. Bu fan sesidir. Fanım çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Geç çalışmasının sebebi değerli takipçiler elektronik kartlılarda bu şekildir. Bu düğmeyi kapattığını hissediyor. Bakın şimdi elimi çekeceğim. İyi izleyin. Bak. Ses gidecek. Ses gitti. Bazı dolaplarda kapatır kapatmaz çalışır. Şimdi iyi izleyin. Kapattık. Yukarıdaki elektronik karta dedi ki kapattı yazılım. O ondan sonra röleye diyor ki hadi fanı çalıştır. Bakın.
Bazen bu düğmeye de bir basıp çekerken de aklınızda olsun. Basıp bekleyin. 10 saniye içinde şimdi kalkacak. Tık dedi ve sesi duydunuz. Geldiğimizde bu üfleme sesi yoktu bakın. Nasıl üflüyor? Şimdi bu videoyu izleyen nereden izliyorsa yazarsa seviniriz. Hoşça kalın, dolabınıza bakın, mutlu kalın.